Arkadaşlar selam. Bu videoda <laughs> konuşuyorum.
Merhabalar, herkes hoş geldi. Öncelikle çok özel duygular yaşıyorum. Bu stadyumda ve kupa almak ve oynamak çok mutlu.
Arkadaşlar selam. İkinci videoma merhaba değil. <laughs> Bugün kütüphane... Ay, ne oluyor? <laughs> Bugün kütüphaneye gidiyoruz. Kepenk sunuyoruz. Farklı bir haber olsun. <laughs> Dilay'ı bekliyorum. Dila dershanede. O çıkacak, öyle çıkacağız. Şimdi makyaj yaptım biraz. Sonra üstümü giyeceğim. Sonra çıkarız. Kapatamadım. <laughs> Şimdi kombinimizi yaptık. Altıma bir tane kumaş pantolon giydim. Üstüne de böyle çizgili bir üst. Çıkmış. Ben de daha şimdi yemek yiyeceğim. Tavuk sotem var. Saçımı biraz ıslattım ama çok süreceğim. Tam ıslatırsam kırılır zaten şu an. Çok sıcak oldu. Şöyle şimdi kesin şunu yiyeceğiz. Çok kaldı. Ha, otobüse var, biraz şey yapalım o zaman. Güzel bir şey yapmışsam mavi duruyor zaten. Yok. Yok. Harcadım. Nisan doğum günü geliyor da ona hediye aldım. Olmuyor mu? Biraz daha açardık. Şimdi sırıtmıyor en azından. Çantama da bir dünya bir sürü kitap koydum. Sanki hepsini çalışacakmışız gibi. Hazırım. Çok... Burada kamera niye böyle ışık alıyor? Onu da anlamadım ama.
Rahatsız mı oldun?
Şimdi çıktım. Dila'nın yanına ışınlanalım. Evet, neyse. Şimdi durağa gidiyorum. Çünkü otobüs benim mi acaba? Bir baktım neyse. Dila Hanım normalde dedi ki 6:10'da çıkacağım. Ben ona göre ayarlamıştım. Sonra Dila 5:50 gibi bir yazdı ki ben çıktım. Dila biraz dakik olur musun Dila? <laughs> Şimdi gitti beni bekledi biraz. Tabii ki hazırım, gidiyoruz. Dila yeni diş teli taktırdığı için <laughs> 3 saattir şunu yemeye çalışıyormuş. Dila diş tellerini göstermek ister misin? <laughs> Ağzının şekli değişmiş kızın. <laughs> Neredesin ya? <laughs> Şimdi geldik. Çantamı göster, çantamı göster. Ne oldu? I am dangerous, okay? <laughs> Ben dangerous girl'üm. Sus. Dila, öbür videoda dişlerin yoktu. Artık var. Düzgün dur.
Bu pazartesi başlasam ya. Akademi kızıydım. O yüzden. Telefon verdim. Başlamak istiyorum. Pazartesi başlayayım. Hayır. Şimdi başlamak istiyorum. Ne olur başlayayım. Başlasam olur. Hadi başlayayım ya. Ben de arkadan yemek yiyeceğim şimdi.
Leyla da dershaneye gidiyor. Bayağı hırslı hazırlanıyor.
Çekemiyorum kendimi. Gerizekalı. Gerizekalı. Tamam, şimdi çekiyorum. Hayır. Elini çek. Elini çek. Çek elini. Altıma sıçıyorum.
Ayıp olmaz değil mi?
Dila malı işesin diye geldik.
Ne?
Dila işesin diye geldik.
Ben sıçayım diye geldik arkadaşlar.
Neyse, Dila işerken de çekmeyeyim.
Herkese merhabalar. Neyse.
Düşüyordum. Dila düzgün yürü. Bizi rezil ediyor.
Çok mutluyum. İnşallah daha kupaları alıyoruz.
2009'u yazarken de 2 sıfır var. 9'un yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar.
Normalde bak normalde bir dakika.
Şimdi dur bir laf anlatayım.
Ya! Tamam hadi.
<laughs> Şimdi çıktık kütüphaneden, eve geçeceğiz. Az önce <laughs> ay ben ilk girişini anlatayım sonra
Ama orayı ben anlatacağım. Ya amına koyayım ya. Tamam hadi. <laughs> Pardon. Tamam hadi.
<laughs> tam karşıya geçeceğiz. Bir tane Tofaş hızla geldi ama ara sokak yani. Biraz yavaş ya. <laughs> Ondan sonra Dilay şöyle bir tuttum.
Evet.
Çünkü ölecekti Dila.
Ondan sonra ver bana.
Hep bir daha bir saniye ya. Ondan sonra
Ya bir şatlı fakat ya.
Tofaş da bir anda durdu. Böyle birbirimize bakışa kaldık. Sonrasında Dila anlatsın artık. <laughs> Ağlıyor.
Ondan sonra ver. Yanlışlıkla videoyu kapattım.
Ne zaman kapattın?
Bilmiyorum. Bir daha böyle bağırmayacağım arkadaşlar, özür dilerim.
Işık yandı.
Şimdi. Şey oldu.
Tramvay geldi.
Ya sıçacağım ya. Gel kaba. Tamam gel.
Ya dursana.
Ya niye yolun ortasında duracağız? Şu kenara geçelim de orada bak.
<laughs> O geçecek.
Ha? Biliyorum bak burada duralım ha. <laughs> Yolun ortasında duruyor ya.
Bırak tramvayla selfie çekileceğiz ben.
Anlatacağım anlatacağım. Şimdi şöyle oldu.
<laughs> Koluma çarpıyormuş.
Normalde ver lan şunu.
<laughs> Anlat artık.
Abo. Normalde araçlar insanlara yol verdiğinde böyle böyle yaparlar, tamam mı?
Artık anlat.
Geç geç diye. Ama adam bize böyle yaptı.
Gerçekten ben bakmadım Tofaş diye.
Evet. Adam böyle yaptı. Hani buyurun hanımlar yaptı bize.
Tofaş. <laughs> Tofaş olduğu için aptalın tekidir diye bir bakmadım ben yani.
Öyle ama yani Allah razı olsun abi. Sağ ol, seni seviyoruz. Kalp.
Sevmiyoruz.
Seviyoruz. <laughs> Nazik beyefendiler. Bak. <laughs> Çok nazik beyefendilerdi kendileri.
<laughs> Nazikler Dila'ya ulaşsın.
Her ne kadar Tofaş'a binmiş olsalar da <laughs> Tofaş.
<laughs> İyi bir izlenim bırakmıyor. Tofaş demek iyi bir izlenim bırakmıyor.
Evet. Öyle.
Keko arabası gibi bir şey olmuş artık yani.
Öyle. Gibi.
<laughs> Tofaş kullananlara laf etmiyorum ya.
Gibi.
Şey yanlış anlaşılma.
Anlaşıldı bile.
<laughs> Şimdi biri diyor ki benim Tofaş'ım var.
<gasps> Otobüsü mü kaçıracağız biz?
Hayır.
Ha.
Kaç geçiyor ki saat?
Bilmiyorum. Bak.
54 geçiyor, var daha.
Bir insan evladı da durmaz mı o Tofaşlı gibi?
Değil mi?
<laughs> Üşüdüm bu arada.
Ben de.
<laughs> Tepeden.
Gel bakayım, gel gel gel.
Ne yapıyorsun?
Geç, dudak kremi sürüyorum.
<laughs> Öyle mi oluyor? Hiç haberim yok.
Reklam değil. <laughs> Video sponsor olur musun?
Ya bize sponsorluk verecek insan var mı? Sanırım bu video bu arada yarım saati geçti. Çünkü 3000 saat telefonu açık bırakmışım. Oraları keseyim bence.
Oğlum bir anda havalar nasıl soğudu lan?
Bizim konunun <laughs> atlayış yalnız.
Hayır vallahi çok çabuk soğumadı mı? Daha ben geçen kısa kollu giyiyordum.
Evet şu an ellerim üşüdü bile. Ben hala kısa kolu giyiyorum da üşütüyor bu arada. Dila'nın aynası da buraya işte.
Merhaba.
Aa, karnım ağrıdı. Üşütünce karnınız ağrıyabilir, evet. Mal olmayın.
Vallahi mi ya?
<laughs> Mal olmayın.
<laughs> Vay amına koyayım.
Mal olmayın.
Oha şu adam şey mi? Ha, paten kayıyor zannettim amına koyayım.
Ne pateni şişeyle top oynuyorlar ama.
Yeter artık ya. Ben normalde böyle bir insan değilim ha. Ben kamera karşısında değişiyorum.
Dila normalde böyle bir insan.
Cidden ha.
Dila diş tellerini göster.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Çok tatlı görünüyor karanlıkta.
Oha.
<laughs>
Merhaba. Niye hiç merhaba demedin?
Yeter. Yeter, onu yapmayalım.
Niye bugün hiç merhaba demedin?
Laf ettiler. <laughs>
Ne laf ettiler? Kim dedi? Amına vurma. <laughs> Kim dedi lan? Ben çok seviyorum merhaba demeyi. Merhaba. Merhaba.
Sen de.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar merhaba diyeceksin gerizekalı.
Sen yapamıyorsun ki. Mal. Ha. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bok gibi yok.
Rahatsız mı oldun?
Teline vurdum pardon. <laughs> Telli. Telli kızım.
Bir de takılsaydı var ya. Wow.
Dişim, elim acıdı bu arada. Bak oha dudak kremim şeyim bulaşmış.
Zırla.
Bulaşmış.
Ya. En büyük korkum birinin küpesinin benim dişlerime takılması. Çünkü ben kulaklarımı olmayı.
Galiba kaza yapmış.
Ay ne diyorum ben?
Aman diyeyim bana darılmayın. Bugün yengenleyim yanındayım.
Göster. Git ağzına gerizekalı.
Bir tane geri geri gelse ayağımızı ezecek bu arada. Bizim mallık.
Evet ha. Niye geri geri gelsin? Oğlum ileri gidiyor.
Mal bir anda ayağını frenden çekse. Hafif bir santim oynasa böyle yani.
Amına koyayım.
<laughs> Neyse hadi biraz kapatayım yeter.
İntihar. Ha kapatıyor mu?
Yok yok videoyu değil.
Ha.
<laughs> Şu an kapatıyorum.
Şimdi mi?
<laughs> Niye anlamıyorum?
Neyi kapatıyorsun?
Şu anlık kapatıyorum videoyu.
Ha şu anlık.
Sonra tekrar başlatırım.
Bay bay.
<laughs> Algılama kapalı bu arada.
Sus lan.
Şimdi biz otobüs... <laughs>
Yeniden sus. Ya gerçek kalben dinleyicileri anlar bunu.
Arkadan müzik dinliyor da arkadaş. Şimdi biz otobüsten indik. Dila benim karşı komşum bu arada.
İçim içim kalben oldu, yeter artık. Ne?
Dila karşı komşum bu arada.
Merhaba, ben karşı komşusuyum. <laughs>
O yüzden beraber gelip gidebiliyoruz böyle yani.
Evet, yani beraber yatıp kalkıyoruz. Her boku beraber yapıyoruz.
Küçük bir açıklama geçeyim dedim.
<laughs> Yaşasın. Çok çok eğlenceli.
Sus da bir laf anlatayım.
Patates püresi yer mi? Akşama patates püresi var. Çünkü başka bir şey yemiyorum.
Dila tel taktırdığı için yiyemediği için bir de.
Hiçbir bok yemiyorum arkadaşlar. Açım ben. Ben açım. Şöyle kaşarlı maşarlı bir de patates püresi. Yeter artık ya.
Dila sussan.
Susuyorum, tamam yeter.
<laughs> Şurada bir video kapatacağım.
Evet çok kötü bir video kapanışı olacak. Bunu koyma istersen bu arada. Yeni bir tane çekelim.
Yok yok koyacağım.
<laughs> Ben bok sıçtım işte yani.
Koyacağım.
Ya. Evimizde göster, konumdan bulsunlar.
Yani ya beğenmeyen Dila'nın mal konuşmalarını sardırabilir.
<laughs> Ya.
Çünkü ben Dila'yı kesmeyeceğim.
Oraları 2x'e koysana. 2x koy. <laughs> Çok aşırı güzel olur. 2x'e şey ama koy, hiçbirini kes.
Ama dediklerin komik.
<laughs> O zaman 1.75 ya da 1.5 falan yap. 1.5, 1.5.
Bilmiyorum, bir düşünmem lazım.
1.5 namlu.
<laughs> Bir düşüneceğim bunu Dila.
Yaşasın. Abi
Vır vır yaptığın için sürekli sen.
bugün ne ya? Üf, burayı kessene ya. <laughs> Vallahi kesme Allah rızası için.
<laughs> Burayı asla kesemem. Hayır, çok komik
Ne ya?
Asla kesemem.
Bugün kahvaltıda noodle yedim. Sabahın 7'sinde kantinde.
Dila'nın hayat hikayesini dinliyoruz.
Sus lan.
Kendine kanal aç lan.
Ne?
<laughs> Kendine kanal aç.
Hayır. <laughs> Üşenirim. Şimdi bak. Kantinde yiyebileceğim tek şey kek. Tamam mı? 3 tane kek.
Evet.
Bugün 4 tane kek gömdüm galiba.
<laughs> Afiyet olsun. Ben de hiçbir şey yemedim.
3 tane de meyve, 2 tane çikolatalı süt. Bir tane de şey içtim.
Canım çekti. Çikolatalı süt koliyle yollamak isteyenlere <laughs> açık adres vereceğim.
Neyse işte. Ve kantinde yiyebildiğim tek tuzlu şey noodle'dı ve ben sabahın 6'sında gittim noodle aldım çünkü açlıktan ölüyordum.
Şaka. Çünkü diş teli var artık, anladık yani. Bir şey yemiyorsun.
Evet.
Sürekli patates püresi yiyeceksin, anlıyorum.
Ya açım, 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 açım.
Defol git çorba iç. Sus tamam, bu videoyu kapatayım artık.
Çorbayla doyulmuyor.
Çok vur vur yaptın.
2 gündür çorbayla besleniyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Dila da ediyor.
Bay bay. Ben de teşekkür ediyorum.
Geçen videoda biri Dila'ya çok tatlı olduğunu söylemiş. Dila teşekkür ediyor bak.
Teşekkür ederim.
<laughs> Görmeden inanmam yazmıştı da çünkü.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Dur. Teşekkür ederim. Şey yapıyorum.
Salak.
Ya ben Piknik Su'da bir kişiliğim var benim.
Bazen ortaya çıkarıyor da işte. Ben gizlettirmeye çalışıyorum falan.
Bazen ortaya çıkıyor, özür dilerim. Öyle.
Korktum yemin ederim.
Saygılar. Lan çarpacağım sandım.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bay bay.
<laughs> Galiba kapatamayacağım. Dur poz keseyim. <laughs> Kocamla eski kocamın mezarına geldik. Kocama el salla. <laughs>
Geriye gitti gibi.
Şarjım bir ama hala videoya devam ediyor.
Merhaba.
<laughs> Kapatamadım bu arada 3 saattir.
Beni de çek, beni de çek, beni de çek, beni de çek. Tamam.
Bu kadar mıydı? Arkadaşlar tekrar görüşürüz.
Bay bay. İntihar. Arkadaşlar, dertsiz devenin taşakları deftemeden sallanırmış.
<laughs> Ben buraya nasıl bip koyayım bu espriye? Bu espriyi nasıl gizleyeyim?
Ay, koymayacaksın ki.
Bir şey olur mu YouTube'da bilmiyorum ki.
Bence bir şey olmaz. Bence taşak kelimesi o kadar da şey bir şey değil yani. Taşak sonuçta yani.
Tamam, kapatıyorum.
Dertsiz devenin testisleri deftemeden sallanırmış.
Kapatıyorum.
Bence şimdi bir şey olmaz.
Bir daha el salla, görüşürüz de.
Görüşürüz.